Merhabalar, bugün D E B'li bireylerde duygu yönetiminden bahsedeceğim. Danışanlarımla çalışırken şunu çok net görebiliyorum. D E B'li duygular bazen fırtına gibi gelebiliyor. Bir an her şey yolundayken sonra birden öfke, stres kapıyı çalabiliyor. Ve şunu söyleyeyim, dağınık hissetmek çok normal. Duygularınız yoğunlaştığında da kontrolü kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Mesela bir danışanım bana geçen hafta bir şeye sinirleniyorum, sonra tüm günüm mahvoluyor dedi. O yüzden size basit ama etkili bir şey öneriyorum. Duygularınız yükseldiğinde bir dakikalık mola verin. Derin bir nefes alın ve kendinize şunu sorun. Şu an ne hissediyorum? Öfke mi, stres mi ve neden? Bu küçük mola o fırtınayı sakinleştirmeye başlıyor. Kendinize şu an ne hissediyorum diye sorduğunuzda da kontrolü geri almanıza yardımcı oluyor. Ve en önemlisi, duyguların sizi tanımlamadığını unutmayın. Dağınık hissetmek D E B'in bir parçası olabilir ama siz ondan çok daha fazlasısınız. Deneyin ve farkı görün. Sizi en çok hangi duygunun zorladığını yorumlarda paylaşın, birlikte konuşalım. Küçük adımlarla duyguları yönetmek mümkün. Ben de bir D E B koçu olarak yanınızdayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.